Evet arkadaşlar, birinci sorumuzla başlayalım. Önce soru köküne bakmamız lazım. Soru kökünde bizden ne istemiş? According to the comments above. Yukarıdaki yorumlara göre who says something bad? Kim, kim kötü şeyler söylüyor? Kim hakkında? Jack hakkında. Şimdi yukarıdaki yorumları okuyalım. Read the comments above about Jack. Jack hakkındaki yorumları okuyun demiş. Jess ne diyor? I know he always, o her zaman, her zaman backs me up. Beni destekler. Beni her zaman destekler. O zaman bu olumsuz, olumlu bir şey söylemiş. Angelina ne demiş? We really get on well. Biz gerçekten iyi geçiniriz. Tom ne demiş? I can never, ben asla yapamam. Ne yapamam? Count on him. Ona güvenemem. O zaman bu olumsuz bir şey söylemiş. Angelina olumlu söylemişti. En son Bill'e bakıyoruz. Bill ne demiş? He never shares. O asla paylaşmaz. Asla. O asla paylaşmaz. Neyi paylaşmaz? My secrets. Benim, benim sırlarımı paylaşmaz. Kimle? With other people. Diğer insanlarla benim sırlarımı paylaşmaz. O da olumlu bir söz. O zaman olumsuz konuşan kişi, kötü konuşan kişi Tom idi. Cevabımız B. Evet, ikinci sorudayız. Soru kökümüzde ne sormuş bize? According to the information above, yukarıdaki bilgiye göre which of the following you shouldn't say? Söylememelisin. Aşağıdakilerden hangisini söylememelisin demiş. Bakalım yukarıdaki bilgide ne, ne vermiş bize? You work at a call center. Sen bir müşteri hizmetlerinde çalışıyorsun. And answer customers' questions on the phone. Ve telefonda müşterilerin sorularını cevaplıyorsun. You are there to solve their problems. Onların problemlerini çözmek için oradasın. Orada bulunuyorsun anlamında söylemiş. Müşteri hizmetlerinde çalışıyor. Müşterilerin sorularını cevaplıyor telefonda ve onların problemlerini çözmek için bulunduğunu söylüyor. Bakalım hangisini söyleyemeyiz? Şıklardan seçeceğiz. A şıkkına bakalım. If you have a problem again, eğer eğer siz bir probleme sahipseniz tekrardan, yani tekrardan bir probleminiz olursa manasında, please contact us. Lütfen bizimle iletişime geçin demiş.
İletişime geçin. B şıkkında ne diyor? O zaman A şıkkını söyleyebiliriz değil mi? Eğer bir probleminiz olursa tekrardan bizimle iletişime geçin demiş. Bu, bunu söyleyebiliriz. Olumlu bir ce- cevaptır bu. B şıkkına bakıyoruz. Our friends will solve your problem today. Arkadaşlarımız ne yapacaklarmış? Solve your problem. Sizin probleminizi çözeceklermiş. Çözmek. Değil mi? Çözmek. Bugün. O zaman sizin probleminizi çözecekler diyorsa o zaman bu da olumlu söylemiştir. B şıkkını da söyleyebiliriz. C şıkkına bakıyoruz. I'm too busy. Çok meşgulüm demiş. Ne için? Senin sorunlarını ya da problemlerini çözmek için çok meşgulüm. Bu şu demek oluyor. O kadar meşgulüm ki senin problemlerinle uğraşamam. C şıkkı olumsuz bir anlam taşıyor. D şıkkına bakalım. After I talk to our team, bizim ekiple konuştuktan sonra I will, after sonra anlamında. I will call you. Seni arayacağım. Aramak telefonla. Ya seni ya da sizi arayacağım. E bu da olumlu bir anlam içeriyor. Geriye hangi cevabımız kaldı? Söylemememiz gereken söz senin problemlerini çözmek için çok meşgulüm sözüdür. Cevabımız C.
Soru kökümüzde bizden ne istiyor? Who doesn't talk? Kim konuşmuyor? Ne hakkında konuşmuyor? School rules. Okul kuralları hakkında konuşmuyor. Read the statements below. Aşağıdaki ifadeleri okuyun. William, we must listen to our teachers. Biz ne yapmalıyız? Listen to our teachers. Öğretmenlerimizi dinlemeliyiz. Ne zaman? While they are talking. Onlar konuşurken öğretmenlerimizi dinlemeliyiz. Bu bir okul kuralıdır değil mi? Okul yazıyoruz. Charles, we must come home early. Biz ne yapmalıyız? Come home early. Eve gelmeliyiz. Erkenden. Erkenden eve gelmeliyiz. Ne zaman? In the evenings. Akşamları erkenden eve gelmeliyiz. Bu ev kuralıdır. Jane'e bakıyoruz. We mustn't drink or eat. Biz yiyip içmemeliyiz. Ne zaman? During our lessons. Derslerimiz boyunca yiyip içmemeliyiz demiş. Bu da bir okul kuralıdır. Rachel'a bakıyoruz. We mustn't talk to each other. Biz bir şey yapmamalıyız. Ne yapmamalıyız? Talk to each other. Birbirimizle konuşmamalıyız. Ne zaman? During the exams. Sınavlar boyunca birbirimizle konuşmamalıyız. Bu da bir okul kuralıdır. Hangisi dışta kalıyor? Charles dışta kalıyor. Ev kuralları hakkında bilgi vermiş bize. Cevabımız Bursa.
Dördüncü sorudayız. Soru kökümüze bakıyoruz hemen. Which of the following words? Aşağıdaki kelimelerden hangisi? Cannot you use? Kullanamazsın. Aşağıdaki kelimelerden hangisini kullanamazsın? Nerede kullanamazsın? In any of the sentence. Yukarıdaki cümlelerin herhangi birinde kullanamazsın. Demek ki üç kelimemiz yukarıdaki cümlelerden bir tanesine yerleşiyor. Bir tanesi dışarıda kalıyor. Bakalım Alice ne diyor? There is too much black pepper in this soup. Bu çorbada çok fazla karabiber var. I hate nokta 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 foods. Hangi tür yemekten nefret eder? Hate. E, karabiberden nefret ediyorsa karabiber bir baharattır. Spicy food. Yani baharatlı yiyeceklerden nefret eder. Brad'e bakıyoruz. This lemonade is really nokta nokta nokta. Aşağıdaki kelimelerden hangisi limonla ilgili? Sour lemon. Limonlar ekşi olur değil mi? Sour ekşi anlamına geliyor. George'a bakıyoruz. My brother likes eating nokta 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 things. Ne tür şeyleri yemeyi sever? He always buys chocolate, cookies and cakes. Yani çikolata, kurabiye ve kek satın alıyorsa demek ki sweet things. Tatlı şeyleri yemekten hoşlanır. Geriye cevabımız ne kalıyor? Salty yani tuzlu. Tuzlu yiyeceklerden bahsetmemiş bize. Neye bakabilirdik burada? Black pepper daha kolay çözebilmemiz için direkt bakabileceğimiz kelimeler şunlar. Black pepper direkt karabiber görünce spicy diyebilirsin. Lemonade görünce sour lemon yani ekşi. Chocolate, cookies ve cakes'i görünce direkt aklımıza sweet things gelmesi gerekiyor. Bu üçünü görünce. Bu şekilde direkt kelimelere bakarak çözebilirdik. Soru kökümüzde which of the following steps of the recipe, yemek tarifinin adımlarından hangisi diyor? Should change places. Yerini değiştirmeli. Ne için? To get the correct order of the cooking process. Yemek pişirme sürecinin doğru sıralanması için, correct order, doğru sıra sıralanması için yer değiştirmelidir. Demek ki bunlardan iki tanesi yer değiştirecek. Bakalım ilk cümleden başlayalım.
First put some oil into a pan. Demiş ki ilk olarak biraz yağ koyun. Nereye? Tavaya. Yağ koyun and heat it. Onu ısıtın. Evet, bu ilk cümle olabilir. Add onions and peppers into the pan. Biraz soğan ve biber ekleyin demiş. Nereye? Yine tavanın içine. Your meal is ready. Hazır diyor. Yemeğiniz hazır. Enjoy. Afiyet olsun. Daha üçüncü aşamada bu cümleyi kuruyorsa demek ki bunun yeri değişmesi gerekiyor, değil mi? En sona konulması gereken bir cümledir bu. Üçü alıp en sona koymamız gerekiyor. En sona koyacaksak demek ki bunlardan bir tanesinin de üçün yerine gelmesi lazım. Bu tarafa doğru birilerinin kayması gerekiyor. Bakalım hangisi? üçü en sona koyduysak demek ki bunlardan bir tanesinin de buraya gelmesi lazım. üçün yerine. üçün olmadığı şıklar gitti. Geri iki ve beş kaldı. üç de yer değiştirebilecek. Şimdi mantıken düşünün. Önce soğanlar mı eklenir yoksa domatesler mi eklenir? Önce soğan geç piştiği için soğanı ekleriz. Sonrasında domatesi ekleriz. O yüzden domatesi eklememiz soğanlardan sonra olması gerekiyor. beş, üç de yer değiştirmesi gerekiyor. Cevabımız C şıkkı. Soru kökümüzde why does, niçin mister Carter call Green Mobile? Green Mobile şirketini mister Carter niçin arıyor? Diyalogumuza bakalım. Greg, hello, it's Green Mobile. How can I help you? Merhabalar, burası Green Mobile. Size nasıl yardımcı olabilirim? Hello, my computer is not working properly. Merhabalar, bilgisayarım düzenli şekilde çalışmıyor. I think it's broken. Sanırım bozuldu. Oh, okay, I understand. Evet, anlıyorum. Can I take your address please? Adresinizi alabilir miyim lütfen? eight Freeway Street. Freeway Caddesi sekiz diye adres vermiş. Thank you, teşekkür ederim. Our team, ekibimiz will be there. Orada olacak. Ne zaman? In an hour. Bir saat içerisinde orada olacak. Ne için? Check your computer. Bilgisayarınızı kontrol etmek için orada olacak. Thank you. Teşekkür edip kapatıyor telefonu. Niçin aramış demek ki? Bilgisayarının bozuk olduğunu söylemek için aramış, değil mi? Burada ne diyor? Sanırım bozuldu. Kendi probleminden bahsediyor. Şıklara bakalım. Niye aramış? A şıkkında tell Green Mobile about a problem. Green Mobile şirketine bir problem hakkında Bilgi vermek için değil mi? Olabilir. Bu kalsın. Buy a new computer. Yeni bir bilgisayar almak için. Yeni bir bilgisayardan bahsetti mi bize? Hayır. B şıkkı gider. Change his home address. Ev adresini değiştirmek için mi aramıştı? Öyle bir şeyden bahsetmedi bize. C de gider. Say thank you to Green Mobile. Green Mobile şirketine teşekkür etmek için aramış. Amaç o değil. Yani onu söyledi tamam. Ama amaç o değil. Probleminden bahsetmek için aramıştı. D şıkkı da gider. Geriye cevabımız A kalır. Soru kökümüzde according to the information above, yukarıdaki bilgiye göre who will watch the match? Kim maçı izleyecek? Kim izleyecek? Bakıyoruz. Önce bir duyurumuzu okuyalım, sonra aşağıdaki bilgilere bakarız. Duyurumuzda Dear Friends, sevgili arkadaşlar, our school basketball team, okulumuzun basketbol takımının has a match with the team from Johnson High School. Johnson Lisesi'nin takımıyla birlikte bir maçı var. Ne zaman? This Saturday, bu cumartesi at three p m. Öğlen saat üçte. Let's watch the match together. Hadi maçı birlikte izleyelim demiş. Kim yazmış bunu? Ted yazmış. Bakalım. These are Ted's friends' plans for that day. Diyor ki bunlar Ted'in arkadaşlarının o gün için planlarını söylüyor. Jason will study. Jason ders çalışacakmış. For his English exam. İngilizce sınavı için ders çalışacakmış. Ne zaman? On that day. O gün. O zaman Jason gitmiyor. Jason'ı eledik. Kevin ne yapıyormuş? Has to stay with his grandparents. Büyük anne babasıyla birlikte kalması gerekiyormuş değil mi? Zorundaymış. O zaman Kevin'i de eledik. Kevin de gitmiyor. Matt likes basketball matches. Matt basketbol maçlarını seviyormuş. And he will be there. Ve orada bulunacakmış. O zaman Matt gidiyor. Matt'ten sözü aldık. Sandy ne yapıyor? Sandy will meet her cousins. Kuzenleriyle birlikte buluşacaklarmış. O zaman Sandy'yi de eledik. Geriye maçı izleyecek tek arkadaşımız Matt kalıyor. sekizinci sorudayız. Soru kökümüzde according to the information above, yukarıdaki bilgiye göre, bu bilgilere göre which of the following books, aşağıdaki kitaplardan hangisini should Joe buy for Kate? Joe Kate için satın almalı. Duruma bakalım, sonra diyaloğu okuyacağız.
Tomorrow is Kate's birthday. Yarın Kate'in doğum günü. So bu yüzden Joe decides, Joe karar veriyor. Neye karar veriyor? To buy her a book. Onun için bir kitap satın almaya karar veriyor. And asks Kate's friends. Kate'in arkadaşlarına soru soruyor. Ne hakkında soru soruyor? About the books she has read or bought. Okuduğu ve satın aldığı kitaplar hakkında sorular soruyor Kate'in arkadaşlarına. These are their answers. Aşağıdakiler onların cevapları. Max ne cevap vermiş? I know she has finished. Biliyorum ki o bitirdi. Hangi kitabı bitirmiş? The Friendship kitabını. Arkadaşlık kitabını bitirmiş. Demek ki Friendship kitabına sahip. Zack ne cevap vermiş? She wanted to read The Old World. Eski Dünya kitabını okumak istedi. And Jane bought it for her. Jane onun için bu kitabı satın aldı. Demek ki The Old World kitabı da onda bulunuyor. Rose'un cevabına bakalım. She wanted to buy the book. O istedi. Neyi istedi? Bu kitabı almak istedi. Hangi kitabı almak istemiş? The Indian Music. Hint müziği kitabını satın almak istemiş. Fakat but she bought The Great Dog. Muhteşem Köpek kitabını satın almış. Bunu istemiş fakat bunu almış. Demek ki onda bulunmayan şey The Indian Music, aldığı şey ise Muhteşem Köpek kitabı. Bakalım şıklara. A şıkkında The Indian Music. The Indian Music almak istemişti fakat bulunmuyordu, değil mi? The Great Dog Indian Music kitabını almak istemişti. Gitti Great Dog kitabını aldı. Bu bulunuyor. The Old World, evet, arkadaşı Jane ona satın almıştı. The Friendship arkadaşlık kitabını okuyup bitirmişti. D şıkkını da eledik. Geriye cevabımız A şıkkı kalıyor. Soru kökümüzde according to the information above, yukarıdaki bilgiye göre which of the following, aşağıdakilerden hangisi completes the conversation, yani diyaloğu tamamlar. üç bölümden bakacağız. Önce bir yukarıdaki bilgiyi okuyalım. Come and share, gel ve paylaş. Neyi paylaş? Your English project, İngilizce projeni kiminle paylaş? Bizimle paylaş. No rules, kural yok, just fun. Sadece eğlence var. All schools and students, bütün okullar ve öğrenciler can join, katılabilirler.
Zamanı vermiş, tarih, saati vermiş, mekanı vermiş ve for more information call, bu numarayı arayın. Daha fazla bilgi için bu numarayı arayın demiş. Diyaloğa Suzanne'le başlayalım. Hello, this is Suzanne Jordan. Merhabalar, arayan Suzanne Jordan. I'm calling you for the English Day event. Sizi İngilizce günü etkinliği için arıyorum. Hello Suzanne, how can I help you? Size nasıl yardımcı olabilirim? What should I do to join the event? Ne yapmalıyım? Ne için ne yapmalıyım? To join the event. Etkinliğe katılmak için ne yapmalıyım? O zaman etkinliğe katılmak için gerekli bilgileri burada söylemesi gerekiyor sekreterin. Okay, thank you. Tamamdır, teşekkürler. Ne gerekiyordu etkinliğe katılmak için? Sadece ne demiş? No rules, just fun. Hiçbir kural yok, sadece eğlence var. Come and share your English project. Gel ve İngilizce projeni bizimle paylaş. Sadece İngilizce projesini oraya götürmesi gerekiyor katılmak için. Bakalım şıklardan hangisi doğru oraya yerleşebilir? You can't join, katılamazsınız demiş. If you are a student. Eğer bir öğrenciyseniz, eğer bir öğrenciyseniz katılamazsınız demiş. Öyle bir şey var mıydı? All schools and students can join. Herkes katılabilirdi değil mi? Bütün okullar ve öğrenciler. Bu yanlış. If you need more information, eğer daha fazla bilgiye ihtiyacınız varsa send email, don't call. E-mail gönderin, yani e-posta gönderin, aramayın demiş. Ama burada ne diyordu? Arayın. Bu numarayı arayın demişti. Değil mi? Bu da yanlış. The event, etkinlik, will be in the morning. Sabah vakti olacak. So come early. Bu yüzden erkenden gelin demiş. Bakıyoruz. P M neydi? Bakıyoruz. Burada saati vermiş değil mi? Vakti vermiş. Bakıyoruz. Burada saati vermiş değil mi? Vakti vermiş. Hangi saatte? beş ve yedi. Hangi vakit? Öğleden önce mi? Öğleden sonra mı? P M previous midnight olduğu için, yani gece yarısından önceki on iki saatlik dilim olduğu için akşam beş ve yediyi söylüyor bize. O yüzden sabah erkenden gelmelerine gerek yok. C şıkkı da yanlış. D'ye bakıyoruz. Just bring your project. Sadece projenizi getirin demiş. Nereye? To the concert house. Konser evine getirin demiş. Burada ne diyordu bize? No rules, just fun demişti. Hiçbir kural yok, sadece eğlence var. Come and share your English project. Gel ve İngilizce projeni paylaş bizimle demişti. O zaman sadece demek ki İngilizce projesini getirmesi gerekiyormuş değil mi? O zaman doğru cevabımız D şıkkı.
Sonuncu sorudayız. Soru kökümüze bakıyoruz. Which of the following, aşağıdakilerden hangisi is correct? Doğrudur. Neye göre doğrudur? According to the results. Sonuçlara göre doğrudur demiş. Bakalım. These are the results of a survey. Bunlar bir anketin sonuçlarıdır. Bu ikisi. Ha, ne hakkında yapılmış bir anket bu? About the internet habits of adults and teenagers. Yetişkinlerin ve gençlerin internet alışkanlıklarıyla ilgili bir anket yapılmış. Aşağıdakiler de bunların sonuçlarıymış. Yetişkinlere ait anket sonuçları burada. Gençlere ait anket sonuçları da burada. Ben bu tarz sorularda şıklardan gitmenin bize daha fazla zaman kazandıracağını düşünüyorum. Bu yüzden isterseniz şıklardan gidelim. Many adults, çoğu yetişkin, like, sever, watching online videos. İnternette video izlemeyi severmiş. Yetişkinler kısmına bakıyoruz. Yapılan etkinlikten watching videos kısmına bakıyoruz. En azmış. O zaman many adults diyemeyiz. Bu yüzden A şıkkımız yanlış. B şıkkımıza bakalım. Teenagers prefer, gençler tercih ediyormuş. Neyi tercih ediyormuş? Reading news to watching videos. Gazete okumayı video izlemeye tercih ediyormuş. Demek ki gazete okumak video izlemekten daha fazla olması gerekiyor. Gençlerin kısmına bakıyoruz. Gençlerin kısmında gazete okumayı bulduk ve video izlemeyi bulduk. Gazete okumanın video izlemekten daha fazla olması gerekmiyor muydu? E burada tam tersi verilmiş. Bu yüzden B şıkkımız da yanlış. C şıkkımızdayız. Most of the adults, yetişkinlerin çoğu ne yapıyormuş? Hoşlanıyormuş. Neden hoşlanıyormuş? Sending messages, yani mesaj göndermekten hoşlanıyormuş. Yine adults kısmına, yetişkinlerin kısmına bakıyoruz. Mesaj göndermek, sending messages burada yüzde altmışı. O zaman yetişkinlerin yüzde altmışı yetişkinlerin çoğu anlamına da gelir değil mi? O zaman C şıkkımıza doğru deriz. D şıkkımıza da bakalım. Teenagers hate, gençler nefret eder. Neden nefret eder? Playing online games. İnternette oyun oynamaktan nefret ediyorlarmış. Gençler kısmına bakıyoruz. Oyun oynama nerede? Playing games. yüzde elli beş. Nefret mi ediyorlar? yüzde elli beş oynamayı tercih ediyormuş. O zaman nefret diyemeyiz değil mi? D şıkkımız da gitti. Geriye C şıkkımız kaldı.